Önce maçı değerlendirin.
C'est une bonne victoire, c'est une victoire qui fait du bien. Ça nous permet de nous relancer.
Bu akşam iyi bir galibiyet aldık. Bu hepimiz için iyiydi. Grupta ilerlememizi, yol almamıza yardımcı oldu. Herkes için güzel bir akşam oldu diyebilirim.
Bugün taraftarı nasıl buldun?
Aujourd'hui, vous avez trouvé comment les supporters? Les supporters, les fans.
Comme d'habitude, ils ont été toujours présents pour nous. Et on leur dit merci pour le soutien qu'ils nous ont apporté tout au long du match.
Açıkçası taraftarlarımız her zaman olduğu gibi yanımızdaydı. Statta her zaman mevcut oluyorlar, yanımızda oluyorlar, bizi destekliyorlar. Bugün de bizi destekledikleri için de maç boyunca çok teşekkür ederim.
Önümüzde Beşiktaş maçı var.
C'est un très beau match. C'est un grand match et il faut aller là-bas pour prendre les 3 points.
İyi ve zor bir maç bizim için önemli ve iyi bir maç olacak. Büyük bir ekibe karşı oynayacağız. Büyük bir maç oynayacağız. Oraya 3 puan almak için gitmemiz gerekiyor.
C'est bon? À demain. Thank you, bye bye.